Yeter tamam. Yeter. Yeter tamam, ben konuşacağım. Hatta biz konuşacağız. Adayla ikimiz. Bir izin verir misiniz? Bakın. Biz birbirimizi çok seviyoruz, tamam mı? Bütün engellere rağmen. İlk aşkmış, batmış, kötü batmış, oymuş, buymuş bizim umurumuzda değil. Öyle değil mi Ada? Ada?
Değil Bora.
Değil dedi. Anlamadım.
Ben istemiyorum. Ben seninle evlenmek istemiyorum.
Ne diyorsun Ada? Ne diyorsun sen? <laughs> Daha geçen gece bizim evde biz birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi söylemiyor muyduk? Ne diyorsun sen şu anda insanların karşısında?
Evdeki sen miydin?
Evdeki sen miydin? Evdeki sen miydin Ada?
Bu yüzden istemiyorum işte. Herkes bize karşıyken ben istemiyorum.
Ada!
Komando yavaş biraz, yavaş.
Ada, bizim sevgimiz bütün bu engellere karşı gelecek kadar güçlü değil mi?
Değilmiş demek ki.
Söylesene insanlara Ada.
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Ben mücadele edemiyorum bunlarla. Yapamıyorum. En azından benimki değilmiş. Bora. Bitti. Biz beraber olamayız. Bitti.
İçeride ne oluyor çok merak ediyorum.
Yani bence bizim istediğimiz neyse o oluyor.
Ben o kadar emin olmazdım.
Tuğçe'cim ben her zaman sağlamcıyımdır. Her zaman. Merak etme.
E seninle ilgili hiçbir şey merak etmiyorum. Sen de bunu merak etme.
Ya. Ya. Gördünüz mü başımıza gelenleri ha? Ay kovulmaktan beter olduk. Ah kız oğlumu istemiyor şu yakışıklı oğlumu. Olacak iş mi? Ay kızlarını vermediler oğlumuza. Neymiş? Kızlarının elini sallasa ellisiymiş.
Ya.
Sanki benim oğlum bak. Gördün mü çocuğumun halini?
Bora, Bora oğlum.
Ama gördün mü? Bak bütün bunlar hepsiler
Kuzen.
Oğlum.
yordular.
Kuzen, kuzen ben de geleyim sen.
Sakın Ali gelme, gelme.
Allah'ını seversen.
Şu çocuğumun haline bak.
Allah Allah.
Şu çocuğumun haline.
Ali oğlum ya sen ne şuursuz çocuksun ya. Bıraktın çocuğu gidiyorsun aşağıya ya. Allah Allah tamam o giderse gider. Sana emanet ettik çocuğu ya. Allah Allah nasıl böyle bir şey yaparsın? Oğlum bu insanların haberi yok muydu kızı istemeye geleceğimizden?
Yoktu amca.
Nasıl yoktu ya? Nasıl yoktu? Kızın haberi olmadan biz kızı istemeye nasıl geliyoruz? Bu ne şuursuzluk ya?
Bütün,
Ben size nasıl inanıyorum ya?
bütün bunlar hep senin yüzünden oldu.
Benim...
Biliyor musun tabii tepemize çıkardın bu insanları sen. Söylüyorum söylüyorum hiçbiriniz hiçbir şey anlamıyorsunuz ama çok iyi oldu. Hepinize müstahak. Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim efendim. Ee, Nergis Hanım, ya. Yasemin Hanım, Aslan Beyciğim çok teşekkür ederim efendim. Kızınızı yakışıklı oğluma vermediğiniz için. Benim oğlumun da elini sallasa yüz ellisi, yüz ellisi.
Ya... Ben lütfen susar mısın? Rezalet çıkacak ya lütfen.
Çıktı efendim çıkacağı kadar rezalet. Rezaletin biri bir para.
Şurada sanki paket olsa bırakılmaz bu çocuk ya. Allah Allah.
Ya
Tamam Belma bağırma bağırma bak herkese rezil olduk.
Kıyamet kopmuş. Kıyamet kopmuş.
Öyle görünüyor vallahi ya. Bu da demek oluyor ki ada mevzusu kapandı. <laughs> Ay ben çok keyiflendim şu an. Galiba eve gidip ufak bir kutlama yapacağım. Bana katılmak ister misin ortakçım? Sen.
Dayıcığım.
Prenses. Günaydın.
Günaydın dayı.
Ne oldu prensesim?
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor. Sor dayıcığım sor. Sor meraklı prensesim benim.
Ada abla gerçekten artık seni sevmiyor mu?
Dayıcığım, bak bazen insanlar değişirler. Duyguları değişir. Düşünceleri değişir. O zaman da bize yapacak hiçbir şey kalmaz.
Ada ablanınkiler değişti mi?
Hı? Öyle görünüyor.
O zaman yine değiştirelim. Sen yaparsın.
Prenses. Bak Ada ablam bir karar vermiş. Tamam mı? Benim elimden hiçbir şey gelmez. Bize sadece saygı duymak düşer.
Peki seninkiler? Seninkiler de değişti mi?
Dayıcığım sen bunları düşünme. Bak biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Biz şimdi aşağı inelim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da...
Sonra da gidip Ada ablamı buraya getirelim.
Dayıcığım, bak Ada ablan artık buraya gelmeyecek. Dayıcığım.
Peki biz onlara gidebilir miyiz?
Hayır, dayıcığım gidemeyiz.
Ama ben Ada ablamı bir daha göremeyecek miyim?
Prensesim gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Öp beni bir tane. Oh be. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Aşağı inip kahvaltımızı yapalım tamam mı? Bir tane daha öp. Oh be. Hem dedeyle anneanne bekliyor bizi. Ayıp olmaz mı onlara? Olur değil mi? Gel bakalım.
Ah ah kız. Ne düşlerimiz vardı değil mi?
Düş işte teyze. Uyanmamız gerekiyordu bir yerde, uyandık.
Ada kız sen gerçekten şimdi ciddi ciddi yani işten çıkacak mısın?
Bu kadar şeyden sonra nasıl kalayım? Hayır yani ben kalmak istesem bile beni kim tutar? Ha? Kim ister? Tuğçe mi? <laughs> Tuğçe var ya şimdi beni kovarken söyleyeceği lafları düşünüp düşünüp keyiften dört köşe oluyordur. Bora desen yüzüme bakmaz zaten.
Ada. Kız sen dün o söylediklerinde ciddi miydin ha? Sen gerçekten sevmiyor musun bu oğlanı?
Sevsen de ne fark eder teyze?
E ne yapacaksınız şimdi? Birbirinizi görünce nasıl davranacaksınız? Aa.
Allah kahretsin. Aç camı aç.
Aa.
Aç camı aç.
Açtım açtım.
He?
Ne yapıyorsun sen? Hem gaza basıyorsun hem yol veriyorsun. Nasıl olacak?
Ben de size aynısını soracaktım. Bora Bey ağzımdan aldınız lafı.
Buyur geç. Buyur geç.
Yok yok siz geçin. Siz geçin dükkan sizin. Buyurun buyurun.
Bayanlara öncelik. Buyur geç dedim sana hadi.
Bayan değil kadın.
Aa bismillah. Ada kız ne oluyor? Ayıp oluyor ama ha.
Al.
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kadınlara öncelik demediniz mi? He?
O ne demekti? Buyur geç demek değil mi?
Estağfurullah, dükkan senin demedin mi? Bu ne demek? Buyur geç demek değil mi? Allah'ım.
Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim.
Ada.
Sen bana sabır ver ya.
Ada dedim.
Cihan bakar mısın? Gel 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 gel. Gel. Şu Ada Hanım'ın küçük sarı faresini park edebilecek bir yer bulursa Ada Hanım, benim arabayı da müsait bir yere park edersin, tamam mı? Hadi sana emanet.
Cihan! Bora Bey'in şu kazuletini park ettikten sonra benim gariban gülüşüme de bir yer buluver, tamam mı? Eyvallah, sağ ol.
Cihan, ben de araba yok koçum, hadi.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.